Değil mi? Muğla'nın Milas ilçesine Akbelen Ormanı'nın rant uğruna yok edilmesine karşı bugün direnişin beşinci günüydü sayın seyirciler. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu milletvekilleriyle, grup başkanları, başkan vekilleriyle bugün oradaydı. Köylüleri, çevrecileri dinledi. Yanınızdayım dedi. Sonra beşli çete diye boşuna demiyorum ben. Türkiye'nin her yerinde bunu yapıyorlar dedi. Kılıçdaroğlu alana girdi girmesine. Çünkü onu oraya özellikle çevreciler oraya gir dedi. Fakat onu devam, e, takip eden köylülere maalesef gaz sıktılar. C H P lideri ayrılırken de köylüler bizi yalnız bırakma diyordu, düşünün. Şimdi e, Sayın Kılıçdaroğlu ile birlikte Akbelen'de bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Doğa ve İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Semra Dinçer bizimle birlikte. Hoş geldiniz Semra Hanım. Yollardasınız. Bizi bilgilendirmek için e, durdunuz, arabanın içinden bize bağlanıyorsunuz. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz ama orada bu konuyu da yaşayan, gören, e, köylülerin durumunu, ormanın durumunu iyi bilen biriyle konuşmak istedik. Sağ olun. Lütfen bize, e, birkaç gündür oradasınız galiba aynı zamanda. Ne görüyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz? Köylüler ne yaşıyorlar? Ne istiyorlar? Yani bu Bu rant, e, ranta doyamamak nedir? Biraz bunları anlatın lütfen istiyorum.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, evet, direnişin beşinci günü dediniz.
Hı hı.
Ama aslında bu direniş iki yıldır var. Oradaki köylülerimiz ciddi bir şekilde bir mücadele veriyorlar. Fakat şu anda sesim çok yankılanıyor herhalde. Ben sadece
Arkadaşlarım hemen baksınlar.
kendi sesimi duyuyorum.
Hemen baksınlar e, Semra Hanım. Bu arada e, arkadaşlarım kontrolü yaparken ben de ortadaki görüntülerden bahsedeyim. Eylemde biliyorsunuz, e, arkadaşlar verebilirsek tekrar. E, eylemde e, bugün, dün de öyleydi, müdahale vardı e, ve e, C H P lideri oradan ayrılırken ayrılma, bizi burada yalnız bırakma dediler. Köylüler bayağı bir e, jandarmanın gaz ve e, şiddetine maruz kaldılar. Şu anda görüyorsunuz. E, Semra Hanım, şu an iyi geliyor mu ses?
Efendim? Şu, şu anda evet, şu anda daha net duyabiliyorum.
Peki, siz zor şartlarda bağlanıyorsunuz. Hemen size bırakayım ben sözü. Buyurun, dinliyoruz efendim.
Evet, e, direnişin beşinci günü dediniz ama aslında bu direniş iki senedir var olan bir direniş. İki senedir Akbelenlilerin, İkizköylülerin orada toprakları, ormanları, kurdu, kuşu, çocuklarının geleceği için çok ciddi bir mücadelesi var.
E, bu iki yıl içerisinde gaz yediler, gözaltına alındılar, birçok şeye maruz kaldılar ama bu direnişlerinden hiçbir şekilde vazgeçmediler. Biz de e, geçtiğimiz salı günü sabah saat beş kırk beş civarıydı, e, bir telefonla uyandık. Bize yetişin, yardım edin diye. Hemen anında Muğla milletvekillerimiz olay yerine intikal ettiler. Biz de ertesi sabah itibariyle Akbelen'de ikiz köylülerin yanında o güzel teyzelerimizin, gönlü güzel, yüzü güzel köylülerimizin yanında yer aldık. E, bugüne kadar oradaydık. Bugün Sayın Genel Başkanımız da e, dahil oldu bu direnişe ve köylülerimizi dinledi. Sadece onlar konuşsun dedi. Onlar çektikleri sıkıntıları, sorunları, acıları dile getirsinler dedi. Ee, bizim konuşmamız olmaz ama tabii ki sonunda bütün herkesi dinledikten sonra kendisi de onların yanında olduğunu ve yıllardır bu beşli çete diye dillendirdiğimiz bu ülkenin kanını, toprağını, ormanını yok eden bir talancı zihniyeti e, karşı olduğumuzu ve bunun içinde bunun o köylülerimizle birlikte olduğunu ifade etti. E, ben sadece kısaca şunu söyleyeceğim. Ben üç gün evvel ilk e, müdahalenin ertesi günü Muğla milletvekillerimizle birlikte e, komutandan ve valilikten izin alarak içeriye e, alana girdik.
Hı hı.
Ve o girdiğimiz alanla benim bugün tekrar genel başkanımızla girdiğim alan arasında dağlar kadar fark vardı. Çünkü hiçbir şey kalmamıştı. Daha önce e, televizyon kanallarına bağlanmak için gölgesinde durduğumuz çam ağacı bile bugün yoktu. Hatta videolarını çekmiştim üç gün önce girdiğim zaman. E, bir görevli tam iki dakikalık video içerisinde iki tane ağacı kesebilmişti. Yani talanın tarifi yok. İnsanların acısının tarifi yok. Ama hepsinden e, acısı burada yedi yüz kırk dönümlük bir arazi tekrardan maden sahası olarak kullanılmak istiyor ve bu sahanın içerisindeki rezerv sadece dört yıllık. Yani dört yıl daha yandaş çetenin cebini dolduracak ama yüz yıllık ağaçlar kesilecek. O ağaçlar belki yüz yıl sonra geri gelmeyecek ama dört yıl sonra orada ne doğa kalacak ne de başka bir şey. Aslında daha büyük bir tehlike var. Çünkü bu doğanın katledilmesiyle birlikte e, oradaki yeraltı su kaynakları da yok oluyor. Yani Milas'ın ve Bodrum'un su kaynakları, içme suyu kaynakları yok oluyor. Bugün burada bu çetenin elde edeceği rant gelir iki yüz milyon dolar tahminimiz dört yıl içerisinde. Fakat İz, e, Bodrum gibi turizm yaklaşık iki yüz milyon dolar diye tahmin edebiliyoruz.
Ne kadar, bir daha tekrarlar mısınız?
Ama Bodrum, yani Türkiye'nin turizmde göz bebeği, Türkiye'nin incisi Bodrum'un içme suyunun kesildiğini düşündüğünüz zaman bu meblağa baktığınızda beş milyon, milyar dolar gibi de bir zarar ediyoruz. Yani birilerinin cebini dolduruyoruz ama ülkemizin birçok değerinden de gelirinden de vazgeçmiş oluyoruz. Bu yüzden Akbelen Ormanı'na bunlardan dolayı sahip çıkmanın arkasında yine yeni Akbelenler olmasın. Akbelen bir simge ama yarın bu Akbelenler çoğalabilir. Antalya'da bu Akbelenler olabilir. Kaz Dağları'nda bu Akbelenler olabilir. Türkiye'nin bütün değerlerinin bulunduğu her yerde bu Akbelenleri yaşayabiliriz. Çünkü iktidarın tek zihniyeti yandaşının cebini doldurmak, vatandaşını filan düşünmek olmadığı için. O yüzden de bugün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu oradaki köylülerin sesi olabilmek adına, kamuoyunu yaratabilmek adına ve bu işin takipçisi olacağını bildirmek adına buradaki direnişe geldi. Köylülerimizi dinledi. Fakat burada e, yanlış bir anlatım var. Bunu da düzeltmek istiyorum.
Buyurun.
E, ben dört gündür oradaydım ve dört gündür burada yapılan çalışmalar ve Genel Başkanımızın gelmesiyle birlikte e, programların içerisindeydim. Bizim yaptığımız programımızda Genel Başkanımız gelecek, halkı dinleyecek, halka orada hitap edecek ve daha sonra da kesim alanına gidecekti.
Hı hı.
Fakat çok ciddi bir kalabalık ve ciddi bir e, hezimet vardı. Şunu söyledik, hezimet demeyeyim tabii ki, yanlış olur, öyle dillendirmeyeyim. Çok büyük bir e, kalabalıktan dolayı ilk önce Genel Başkanımız kesim alanının yapıldığı yere doğru yönlense de güvenlik görevlileri kendi korumalarımızda bu işin böyle olmayacağını, önce bir arabaya alınıp e, sizi dinlendirelim, koridoru açalım, güvenliği sağlayalım, ondan sonra sizi yukarıya alalım diye bir teklifte bulundular ve Genel Başkanımızı arabaya aldık. Sadece bu arabaya almak, güvenlik koridorunu rahatça aşıp Genel Başkanımızı kesim alanına götürebilmek adınaydı.
Hı hı. Anladım.
İkincisi, siz de tahmin edebiliyorsunuz ki alan çok engebeli. Genel Başkanımızın oraya geldiği araçla oraya gitme ihtimali yoktu. O yüzden jandarma komutanlığından biz oraya gidebilecek bir arazi aracı da talep ettik. O arazi aracı da getirilene kadar mecburen arabanın içerisinde bekledi ve bunu yanlış yönlendiriyorlar ve şunu söylüyorlar.
Anladım.
Aslında Kemal Kılıçdaroğlu kesim sahasına gitmeyecekti. Vatandaşın zoruyla gitti. Arabaya bindikten sonra vatandaş zorla da öyle gitti. Hayır, durum öyle değildi. Baştan beri programımızda Genel Başkan'ın kesim sahasına gitmek vardı.
Hı hı.
Fakat e, kalabalık ve yoğunluktan dolayı güvenliği, e, güvenlik gerekçesiyle e, biz ne yazık ki Genel Başkanımızı arabaya aldık.
Anladım.
Güvenlik koridoru açıldı, e, şartlar oluştu ve genel başkanımızı kesim sahasına götürdük.
Peki bu aydınlatma için de teşekkür ederiz Semra Hanım ama lütfen ayrılmayın. Mithat Hocama da e, bu konuyu e, mutlaka sormak istiyorum. Belki eklemek istediğiniz bir şey daha olur. Hocam e, Semra Hanım dedi ki dört yılda daha e, yan, yandaşların dedi cebini daha çok doldurmak için yüz yıllık ağaçları kesiyorlar dedi. Şimdi ben bugün videoları izlerken bölgeden gelen e, bir yaşlı teyzemizi gördüm ve o teyzemiz diyor ki ağaçlarıma sarıldım diyor, e, kestirmeyeceğim çocuklarımı e, diye ağladım diyor.
Hı hı. Tabii.
Ya şimdi orada o görüntüyü görünce insanın canı daha fazla acıyor. Biz bunu tabii ki başka yerlerde de gördük.
Üzülüyor tabii.
Ee, ormanlarını korumak isteyen köylüleri gördük. İyi ki varlar, iyi ki buna direniyorlar bu arada. Ee, ama yani nedir bu rant sevdası? Yani bakın bir matematik de ortaya koyuyor Semra Hanım.
Evet.
iki yüz milyon dolarlık bir gelir diyor ama beş milyar dolarlık biraz zarar olabilir bunun sonunda diyor.
Tabii tabii. Semra Hanım'a e, şeyi soracağım. Orada bir sehven bir hezimet kelimesi kullandı. Herhalde hengame demek istedi.
O insan hengame hengame evet.
Galiba hengame
<laughs> Yanlış
Aynen öyle.
demek istedi değil mi?
A- aynen öyle.
söyledim dedi zaten. Evet.
Ben yani doğrusunu şimdi ben
Zaten öyle, yanlış
Evet.
düşündüm ne olabilir diye
değerlendirmek
<laughs> Hengame evet evet.
de hengame demek istedi.
Hengame.
Evet.
Evet.
Kargaşa ve hengame diyelim.
Evet.
Tamam, ben anla, ben anladım hemen. <laughs> Şey e, çok doğru söylüyor e, Semra Hanım. Şimdi bu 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 iktidarın ağaçla imtihanı bitmedi.
Hı hı.
Edremit'te bir zeytin ağaçlarını kesmeye kalktılar. Sonra ayağa kalkıldı. Biliyorsunuz gezi olayları yine ağaçla başladı. Rahmetli Türkiye Touring Otomobil Kurum Başkanı Çelik Gülersoy vardı, biliyor musunuz?
Çelik Gülersoy bilmem mi?
Çok böyle çok kıymetli bir insandı. İstanbul'da sayısız eserler kazandırdı. Kuzey ormanlarını biliyorsunuz oraya genişledi.
Onunla bile röportaj yapmışım hocam, düşünün.
Öyle mi? Ha, ne kadar güzel.
Yeşil ev, yeşil ev vardı eskiden.
Ya o röportaj kitabını kaybettim. Parantez içerisinde bir tane bana ver, tamam mı?
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
İstanbul'un akciğerlerini kesmeyin diyordu ve hep kesildi, bir siteler yapıldı.
Evet, evet.
İstanbul'un akciğerleri diyordu. Bak bu kadar güzel bir tarif olabilir mi? İstanbul'un akciğerleri. Şimdi bütün Türkiye'nin akciğerlerini kesmeye kalkıyorlar. Yani bu e, bütün esasında yani küreselleşmenin çok böyle olumsuz negatif etkileri oldu. Yani ne oldu? İşte böyle bir finans e, dünya egemenliği içerisinde ülkelerin borç, dünyadaki ülkelerin total borçları arttı. üç yüz seksen trilyon dolar. Bütün ülkelerin birbirine olan borçları. Fakat e, öbür taraftan böyle bilginin hızla yayılması oldu. Ama şöyle bir pozitif tarafı da oldu. Bütün dünyada küresel anlamda dünyaya ait zenginlikler senin ülkenin, sana ait değil. O bütün dünyanın bir zenginliği gibi alıyor. Şimdi bu Türkiye'nin bir zenginliği, Türkiye'nin bir ormanı ama aynı zamanda bütün dünya vatandaşlarının, dünyanın da bir yeri. Siz dünyaya ait bir zenginliği nasıl yok edebilirsiniz? Şimdi bitki nörobiyolojisi tartışılıyor dünyada. Bitki nörobiyolojisi, neuroscience hani var ya, nörobilim, nörohukuk var, nöro, neuropolitics var, nörosiyaset gibi. Şimdi bitki, yani o bir canlı gibi, nöro, yani bitki nörobiyolojisi o bir canlı olarak görüyorsunuz. Mesela ben geçenlerde Anadolu Kavağı'na gittim, Sarıyer'in karşısında. Bana beş yüz yıllık bir ağaç gösterdiler.
İnanılmaz bir şey. Yani bence turistik ziyarete açılması lazım. Böyle bir tabana yayılmış büyük bir şekilde. Şimdi böyle uzun uzun baktım. Yani şey beş yüz yıl yani Kanuni dönemini görmüş. Ondan sonra bilmem genelleme dönemi görmüş. Osmanlı son dönemini görmüş. Yani ondaki böyle bir canlı gibi düşünün. Arka planını, hafızasını düşünün. Onunla buna yüz yıllık, üç yüz yıllık, beş yüz yıllık bir ağaca nasıl el kalkar ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Linyit uğruna, linyit, linyit, linyit kömürü çıkartacaklar, o ağaçları yıkıyorlar. Şimdi Semra Hanım'ın söylediği bir şey var. Ben tabii o konuyu şimdi bu ortaya çıkınca okudum, ben de bunu hepsini bilemem. Şimdi hakikaten de yağmur sularının falan biriktiği bir, bir yani su toplanma havzası orası. Oradan bir sulama yapılıyor. Tarımsal araziler buradan besleniyor. Bütün bu kaynakları, bu beslenme kaynaklarını bitiriyorsunuz. Bu korkunç bir şey. Ama ben size başka bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Yaşlandık artık. İki dakika bir gözlüğümü takabilir miyim?
Ben farkındaysanız sürekli takıyorum.
<laughs> Yaşlandık. Şimdi bu anayasa aykırı biliyor musunuz bence?
<laughs>
Bence bir tartışma açılsın diye söylüyorum.
Yapılan, yapılan
Ya, tabii, tabii. Şimdi tartışma açılsın diye söylüyorum. Hı hı. Anayasa yüz, madde yüz altmış dokuz okuyorum. Devlet ormanların korunması ve sahalarının genişletilmesi için gerekli kanunları koyar ve tedbirleri alır. Yanan ormanların yerinde yeni orman yetiştirir. Bütün ormanların gözetimi devlete aittir. Gözetimi devlete aittir. Atlıyorum son paragraf, sondan önceki paragraf. Ormanlara zarar verebilecek hiçbir faaliyet ve eyleme müsaade edilemez. Ormanların tahrip edilmesine yol açan siyasi propaganda yapılamaz. Münhasıran orman suçları için genel ve özel af çıkarılamaz. Ormanları yakmak, ormanı yok etmek veya daraltmak amacıyla işlenen suçlar genel ve özel af kapsamına alınamaz. Siz kendiniz suç işliyorsunuz ya. O, yani suçu anaya, anayasa suçu işliyorsunuz.
anayasa suçu. Evet. Anayasa suçu işleniyor. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Semra Hanım? Çok önemli bir tartışmayı aslında açıyor şu anda Mithat Hoca.
Evet. Ee, mit, mit,
Bu boyutuyla hiç tartışmıyoruz ama anayasa suçu işle, işleniyor.
Anayasa, anayasal bir suçtur.
ee, İpek Hanım, biz iki gündür, üç gündür katıldığımız bütün televizyon programlarında Mithat Hocam'ın söylediğini aynen aktarıyoruz. Evet, anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine göre e, bu bir anayasal suç. Yani ve işin daha acısı Orman Genel Müdürlüğü bu ağaçları kesiyor, alanları tıraşlıyor ve firmaya güzel elinde temiz bir tepsiyle alanı sunuyor. Yani bunun kadar acı bir şey yok. Biz ülkemizin ormanlarını, zeytinliklerini, suyunu, havasını korumak adına elimizden ne gelirse yapıyoruz. Bugün Genel Başkanımızın ziyareti de bu noktada çok önemliydi. Ee, biz Genel Başkanımızla birlikte kesim alanına gittiğimiz esnada bir müdahale gerçekleşmiş.
Evet.
Sizin e, şu anda yayınladığınız görüntüler o müdahalenin görüntüleri diyeceğim ama Necla Hanım bizimle birlikteydi. Bu eski görüntüler.
Hı hı.
Çünkü Necla Hanım, yani orada iki yıldır mücadele veren, oranın simgesi olan Necla Hanım genel başkanımızla beraber e, yukarıda kesim alanındaydı. İşi, doğanın e, kendilerine göre yapılarını anlatıyordu. Nerede ne vardı, nasıldı? E, çünkü oranın yerlisi olduğu için. E, bir müdahale olmuş, üç kişi gözaltına alınmış. E, ama biz milletvekillerimiz bu üç kişinin acilen bırakılması noktasında e, jandarma komutanlığıyla e, iletişime geçtik. Gözaltına alınan iki kişinin bırakıldığını, bir tek kişinin gözaltında kaldığını, onun da geçmişte zaten işlediği bir takım suçlardan dolayı arandığını, bundan dolayı onu bırakamayacaklarını söylediler. Biz orada hiçbir vatandaşımızın, bu mücadeleyi gerçekleştiren hiçbir vatandaşımıza zarar gelsin istemiyoruz. Onlar da orada haklı, onurlu bir mücadele veriyorlar. Onlar bizim geleceğimizin mücadelesini veriyorlar. Ee, biz bu mücadelede onların yanında olacağız. Bugünkü eylemden sonra genel başkanımız ayrılmış olmasına rağmen iki milletvekilimiz yine bölgede kaldı.
Evet.
Ee, her gün bir milletvekilimiz muhakkak orada olacak. Ee, nöbet olarak orada kalacak. Ee, biz e, elimizden geleni hem hukuki boyutuyla hem kamuoyunda yaratabileceğimiz algı boyutunda elimizden ne geliyorsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak yapacağız.
Semra Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Katıldınız, değerli fikirlerinizi paylaştınız. İyi akşamlar diliyorum.